Ben ne söyleyecek bilemiyorum. Her şeyden önce bu telefonla selfie çekecektim, vazgeçtim. Hocam telefon... <laughs> Hocam mikrofon, S A, S A, hocam, hocam, hocam. Teşekkürler. Kalabilir mi böyle acaba? Çok teşekkürler. Evet, bir daha söylüyorum, selfie'den vazgeçtim. Ee, ki yeterince e, etkilendim dramadan çünkü. Orada sabırla bekleyen o en başta çıkan çocuklarımızı hatırlıyorsunuz. Hala orada e, kutu kutu pensede oynadılar, işte sohbet ettiler, eğlendiler. Siz burada sabırsızlıkla beklediniz biliyorum. E, küçük küçük, ufak ufak böyle sitem ettim ben Devrim Hocama. Dedim ki Devrim Hocam, sizin artık burada, bu sahnede bence işiniz bitiyor. Şu demek oluyor, siz bu çocukların yüreğinde öyle etkiler, öyle izler bırakıyorsunuz ki kurum olarak, öğretmenler olarak hep bir arada. Bu çocuklar öyle kendilerini yetiştiriyor ve büyüyorlar ki artık sizin büyük bir sahneye ihtiyacınız var. Bu çocukların bu emeklerini en arkadaki velilerimizden buradaki velilerimize kadar herkesin aynı şekilde aynı e, fırsat e, eşitliği ol, konuşamadım. Aynı şekilde izlemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ve dedi ki bana yirmi dokuz Mayıs'ta Aşık Veysel sahnesinde bütün ekibi bir daha izlemek ister miyiz efendim büyük sahnede? Alper Hocam buyurun. Gelin gelin, hepiniz gelin. Buraya gelin anneler, babalar, bütün herkes sizi görsün. Gelin çocuklar, hepiniz gelin. Ben mikrofonu bırakabilir miyim artık bana?